Arkadaşlar merhabalar. Bu video serimizde BİZ kartı inceleyeceğiz. 18 yaş altı ön ödemeli kart. Yani bu biz kart 8-17 yaş arası veriyor. Çok iyi. Biz kart kime ait? Önce söyleyeyim. Hayat Finans, Hayat Bank diye bir sistem var biliyorsunuz. Türk markası, ona ait çok büyük bir şirket. Önce bakalım neler söylüyor. Seri halde işte nasıl açacağız, nasıl edineceğiz, veli olayı nasıl olacak, işlemler, kartı tanıtma, mobil uygulama hepsini inceleyeceğiz. Öncelikle 8-17 yaş arası gençler için üretilmiş bir ön ödemeli karttır. EFT para gönderimi ücretsizdir bütün bankalara. Veli kart ile kullanımı alanları seçebilir. Yani veliniz kartı ya da siz veliyseniz çocuğunuzun nerede kullanacağını, hangi alanlarda kullanabileceğini seçebiliyorsunuz. Orada işte mobil uygulamada söylüyor işte mesela sosyal spor, işte alışveriş, online oyun, hepsini kendiniz kategorize edebiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Fiziki ve dijital kart uygulaması var. Fatura ödeme ve online oyun pin işlemleri yapabiliyor. Tüm ATM'lerden para çekme, yatırma. Bu ücret tabi. İş Bankası ile Yapı Kredi ATM'lerinde ücretsiz. Yine yurt dışına çıkarken çocuğunuzla, ailenizle yurt dışına kullanımı açtığınızda yurt dışı kullanım var ücret dahilinde. Dediğim gibi yaşın 8'e kadar indirilmesi çok iyi. Genellikle biliyorsunuz 13-17 yaş arası bu ön ödemeli kartlar gençler için. Ama biz kart lisansı almış 8 yaşına kadar. Yani çocuklara harcama, alışveriş, tutum, ekonomi, finans öğretmek amacıyla kendilerini idare edebilmeleri anlamında öğrenerek, tabi ailelerinin kontrolünde çok güzel bir sistem. Zaten hemen seri halde indirip kurulumu, yani biz kartın dijital ortamda indirilmesini, mobil erişimi, sonra kartı nasıl talep edeceğiz, sonra veli onayı, hepsini tek tek inceleyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar size tavsiye ederim. Peki arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Sorularınızı YouTube videonun altında yazın. Vakit bulduğum en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.